on Ağustos'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi AK Parti Kars İl Teşkilatı, Merkez Köyler ve Mahalle Muhtarları ile Kars Öğretmen Evi'nde düzenlenen yemekte bir araya geldiler. Bu yıl ilk kez halk tarafından seçilecek olan Cumhurbaşkanlık için aday olan Başbakan'a destek vermeleri için köy ve mahalle muhtarlarının yanı sıra AK Parti köy temsilcileriyle bir araya gelen AK Parti Kars Milletvekilleri Ahmet Arslan ve Yunus Kılıç, AK Parti Kars İl Başkanı Şakir Yurdakoş ve AK Parti İl Yönetimi muhtarlardan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde AK Parti adayı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a destek vermelerini istediler. Düzenlenen yemekte açılış konuşması yapan AK Parti Kars İl Başkanı Şakir Yurdakoş şunları söyledi.
Muhtarlar olarak, köy temsilcilerimiz olarak, mahalle temsilcilerimiz olarak sizler her zaman bizim omurgalarımızsınız. Her zaman sizlerin desteğini gördük. on Ağustos'ta yapılacak seçimlerde de desteğinizi esirgeyemeyeceğinizden eminiz arkadaşlar. Şu, bu, burada size küçük bir e, anekdot anlatmak istiyorum. Biz e, bütün muhtarlarımızın, hep, herkesin hizmetindeyiz. Her zaman telefonumuz açık. Herkes bize ulaşabilir. Bütün muhtarlar sorunlarını sayın vekillerime, bize ulaştırabilirler. Bu konuda hiç kimsenin ufacık bir endişesi olmasın. Hepinizi tekrar katılımınızdan ötürü saygılar sunuyorum ve afiyet olsun diyorum.
Ardından AK Parti Kars Milletvekilleri Yunus Kılıç ve Ahmet Arslan birer konuşma yaparak on Ağustos'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'a destek çağrısında bulundular.
Grafiği her geçen gün yükselen bir hükümetin, bir partinin ve bir ülke açısından çok önemli bir sürece girmiş bulunuyoruz. Evet, bir Cumhurbaşkanlığı seçimi direkt bir parti seçimi gibi değil görünüyor ama aslında tamamen Sayın Başbakan'ın bugüne kadar yeşertmiş olduğu değerlerle alakalı bir seçime gidiyoruz. Şimdi aslında seçim birbirine yakın kudretler, kuvvetler arasında olursa belki çok daha heyecanlı ve daha çok insanlarımızı cezbedici olabilir. Ama sizler de takdir edersiniz. Burada muhtarlarımız var. Herkesin siyasi görüşü aynı olmayabilir. Herkesin farklı tercihleri, farklı beklentileri ve farklı dünya görüşleri olabilir. Ama Allah için herkesin bu, buradaki insanların ortak olabileceğini düşündüğüm bir şey var ki, bu ülkede Cumhurbaşkanlığı en yüksek mertebe ise Bu ülkeye en fazla emek verenin olmalı.
Halkın oyuyla seçilecek, Cumhur'un oyuyla seçilecek, ona Cumhurbaşkanlığı yapacak olan birinin tabii ki davranışı, tabii ki hizmet etme anlayışı daha farklı olacaktır. Ancak Sayın Başbakanımızın, Sayın Cumhurbaşkanı adayımızın bir başka özelliği var. Herkes biliyor ki ta bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu andan itibaren Sayın Başbakanımıza eğer bir yetki veriliyor ise, eğer bir sorumluluk veriliyor ise o kesinlikle aldığı o yetkinin ve sorumluluğun gereğini yapma konusunda hiç kimseden hiçbir zaman çekinmedi, çekinmiyor ve çekinmeyecek inşallah. Bunu özellikle, özellikle dünya liderleri arasında yer alırken ki ortaya koyduğu tavrı, ortaya koyduğu duruşu ve ortaya koyduğu söylemleri ve eylemleriyle özellikle hep beraber gördük, hep beraber şahit olduk.